Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu 90'larda Fatih'e geldiği zaman ya bu nereden geldi? Pakistan'dan mı geldi? Demediler mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sen delirdin demediler mi? Mecnunsun demediler mi? Sihirbazsın demediler mi? Desinler. İyi şey yapsan da yine diyecekler. Çünkü İslam'dan rahatsızlar. Ama sen ben işimize bakalım. Hedefe odaklanalım. Hedef neydi? Baştan beri söylüyoruz. Cihat. Nasıl cihat? İlk önce nefisle cihat. Nefisle cihat nereden başlar? Namazdan başlar. Namaz olmadan hiçbir şey olmaz. Hiçbir yere varamayız. Namaz var, her şey var. Namaz yok, hiçbir şey yok. Yine dua ediyorum. Allah'ım sizi de bizi de beş vakit namaz kılanlardan eylesin. Amin. Men istağfara, işte kim tevbe istiğfar ederse mesela elinde tesbih. Bu da bir delilik yani. Mesela hep 33'lük var. Almışsın 99'luk. Millet şaşıracak sana. Artık şaşırtmanın vakti geldi bence. Ölüm geliyor. Bir bakacaklar. Aa Hacı Baba 99'luk tesbih taşıyor. Hayırdır ya falan. Soracak sana yani. Ben mesela gençlerle halı sahaya gidiyorum. Top oynuyorum. Ayağıma biri vuruyor. Bir şey oluyor. Böyle canım acıyor. Hemen diyorum ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. O da şaşırıyor şimdi. Ne diyor bu ya? Ne okuyor bu falan? Halı sahanın ortasında bir tane deli çıkmış. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne dedin abi sen falan? Ya başımıza en ufak bir musibet gelse böyle desek o musibet kadar sevap alırız. Buna istirca denir. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Nereden kimi kazanabilirsem yani. Oradan işi götürüyor. Önemli olan kanalı yakalamak. Kanala bir girdik mi biiznillah emri bil maruf nehyel münker kabilinden ona bir kere Allah dedirtebilsek bize kâr. Bir kere anlattım size, bir düğüne gittik öyle. Ondan sonra kimse beni dinlemiyor. İçerenköy'de bir düğündü. Bir de mübarekler çok şey de yapamamışlar. Yani kadınlar bir taraf ama perde merde yok yani. Ses, mes böyle acayip. Baktım millet bizi dinlemiyor. Dedim ki ya cemaat-i Müslümin siz dedim Instagram kullanıyor musunuz dedim. Herkes sustu. Ya dedi bu deli bizim kanala girdi herhalde Instagram falan diyor. Çünkü baktım herkes şey çekiyor. Yemeğin fotoğrafını çekiyor herhalde. Bak işte Fadime'nin düğününde bizim düğünde biz işte efendim et verdik. Bak bunlar tavuk yapmış görüyor musun şunları falan filan. Birilerine atacak yani. Hemen herkes sustu falan. Dedim bir de şimdi bizim kafa Allah'ın çalışır. Karslıyım ben, kafa çalışır yani. Orada var sana 500 kişi. Dedim yazın bakayım Abdullah Ahmet Hoca. Herkes yazdı. Edin lan takip. Devadan 500 takipçi aldık yani. Millet parayla alıyor takipçi. Kanalı yakalayınca bir anlattık falan. Damat dedi ki 26 yaşında bir genç delikanlı. Dedi ki ilk defa haremlik selamlık diye bir şey duyuyorum dedi senden. Yani erkekler bir tarafta olmalı, kadınlar bir tarafta olmalı. Size şunlar helaldir. Bunlar ilk defa böyle bir şey duyuyorum. 26 yıldır. Bir kanalı yakalasak bu ümmette ne cevherler var ortaya çıkacak. Ama kanalı insanları yakalamak için ilk önce kendi kanallarımızı açmamız lazım. Damar tıkalı usta, kan gitmiyor, beyin felci geçireceksin. Nasıl açacaksın? İstiğfar. Neyle? Tesbih. Şu 99'lu al burana koy. Bir de 99'luk al, ne var? 33'lüye devam et. Onu salla, stres at. Bir de bundan al. Gören deli desin. Az desinler.